Bugün 50 aboneye özel çekiliş yapacağım. Evet arkadaşlar, efsanevilerden bir çekiliş yapmak istiyorum. İlk olarak arkadaşlar bir tane çekilişe katmak isteyeceğim bir pet var. Şu peti katmak istiyorum çekilişe. İlk olarak gökkuşağı tek boynuz binek çekiliş yazalım. Arkadaşlar kimse katılmıyor. Lütfen birisi katılsın artık. 50 aboneye özel yapıyorum çünkü. Hemen çekiliş yazalım. Evet arkadaşlar, buna katılın lütfen. Şimdi başka bir peti katmak istiyorum. Keropi katabilirim arkadaşlar. Keropi. Şimdi arkadaşlar hemen onun adını da çekiliş koyacağım. Lütfen arkadaşlar katılın. Lütfen olur musun? Oyun biraz kesiyor, o yüzden özür dilerim. Evet. Arkadaşlar 2 kişilik veya 3 kişilik olacak. Başka bir pet arayalım. Arkadaşlar birinci olana bunu vereceğim. İkinci olana bunu vereceğim. Üçüncü olana da hiç üzülmesin istemediğim için ne versem. Ona da konfeti tavşan verelim. Bununla da çekiliş yazalım. İşte sabah sabah gelmişim, burada video çekiyorum yani, lütfen bir like atın artık, bir abone olun artık yani. 60 olmaya çalışıyorum. 60 abone olacağız inşallah. Şu an 54 aboneyiz. İnşallah abonem düşmez. Şimdi arkadaşlar eğer bu petlere daha değerli bir pet veriyorlar mı diye bakacağım. O yüzden sadık dost takas yerine gitmem lazım. Hadi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Geldik, girdik. Hadi bakalım. Arkadaşlar gerçekten kalkmışım burada 8'de, 10'da video çekiyorum. 10'da video atacağım. Hatta bakayım arkadaşlar. Bakın. Ha, 11 olmuş ya saat. Haberim yok. 11 olmuş, daha haberim yok arkadaşlar. Neyse 11'de video atayım. Şimdi hemen bir takas attı ama ben kendi petimi çıkararak bir pet takası yapmak istiyorum. Hadi bakalım şimdi çekiliş petini daha özel bir pet almak için. Belki ayıcık verirler. Ayıcık bence bundan daha değerli diye düşünüyorum. Bir gezinelim. Kanka eğer pet almak istiyorsanız bakın. Mesela böyle biri size takas attı. Hadi bakalım. O huysuz ayıcık. Kabul ederim. Bunu mu istiyorsun? Ben böyle kabul ederim.
Arkadaşlar kabul ettim. İnşallah kabul eder çünkü gerçekten bu şeyi istiyorum. Ayıcık çekilişi yaparım bu sefer. Birinci olana ayıcık veririm. Kabul ettim hadi etsene. Arkadaşlar bakın. Bakın etmedi. Ben böyle işte biliyorum arkadaşlar. Sırf hava atmak için çıkarırlar. Aa arkadaşlar bak gördünüz. Arkadaşlar ben aslında göstermiyorum ama galiba gördünüz. <laughs> Acaba arkadaşlar ikinci olana Dolphin'i versem? Dolphin de var çünkü. Hemen çıkaralım. Çekiliş petini. Acaba buradakiler video önüne çıktığında ne hisseder? <laughs> Kalpleşiyorlar ama kız yani. Lütfen biri takas atabilir mi? Ya da benim mi atmam lazım? Ama arkadaşlar eğer onlar istiyorsa onlar atsın yani. Eğer ben öyle görünmüyorum. Mesela Deni'yi ben Deni atsa kabul ederim şuradan. Eksi X. Ya ben bir kere ne yaptım biliyor musunuz? Girdim bir yere işte buraya. Ondan sonra herkesin sesini kıstım ama artık o özellik kaldırıldı. Neden kaldırıyorsun admin? Böyle bir şekilde arkadaşlar. Tamam kalp. Okey. Bakın köpek var mı? Bakalım. Varmış. Aa, oyun çok kasıyor yani. Gerçekten oyun acayip kasıyor. Al sana eşek. Bana ne yani? Al sana eşek abicim. Ben de yok bakın bu köpek. Peki Allah Allah. Neyse. Ben buna ayıcık isterim. Küçük bir ayıcık veya... Ama ben vermezler diye düşünüyorum. O yüzden diğer çekiliş petini çıkaracağım. Hadi bakalım. Bunu da çıkardık. Bunu çıkaralım. Acaba çekilişe katılmak isteyenler olur mu? Çekilişe katılmak isteyenler var mı? Çekiliş, çekiliş var. August TV attı. Hadi bakalım. Sırlar ayıcı. Keroppi mi istiyorsun? İşte verirse bakın durduruyorum. Eğer verirse göstereceğim. Arkadaşlar ha tamam reddet yani. Allah Allah. Arkadaşlar çok havacı bu insan bu. Bakın atlıyoruz. Bakın. Hey. Bu özellik olmuş. Ama ses kapatma özelliğini yok etmişsin admince. Niye kimseyi şimdi ben engelleyemiyorum? Bir dakika.
Ama ya. Şimdi arkadaşlar ben kaleme hassas biriyim. O yüzden. Kalem lütfen çıkarabilir misin? Ben kaleme hassas biriyim. Bana kalem vermeyin. Bana kalem demeyin. Bana orada kalemden bahsetmeyin. Neyse. Arkadaşlar siz çekiliş petlerini gördünüz. Birinci olan arkadaşlar bir tane tek boynuz ve binek vereceğim. İkinci olana ise keropi vereceğim. Üçüncü olana ise konfeti tavşan. Ama onun için daha özel bir pet arıyorum. Çünkü biraz değersiz oldu. Bakalım. İşte burada petlerini de görebilirsiniz. Yani takas diye atmak olursa yani. Bir takas yapmak isterseniz buradan bakabilirsiniz yani. Benim bu kadar petim var çünkü çok az olsa da. Neyse. Ben galiba üçüncü olana hiç üzülmesini istemiyorum. O yüzden hem konfeti tavşan hem de bunu vereceğim. Evet, hem konfeti tavşan hem ejderhası vereceğim. Buna da çekiliş yazalım. Çekiliş 3 yazalım da görünsün. 3 pet. Tamam. Üçüncü pet yani. Evet arkadaşlar siz buradaki petleri gördünüz. O yüzden ben de çekiliş yapacağımı söylemiştim. Yanında da bu çıktı. Neyse arkadaşlar. Mutlu kalın. Hoşçakalın. Görüşürüz.